Şükür, bu kelimeyi çok kullanıyoruz ama ardındaki sırları hiç düşündünüz mü? Şöyle güzel bir fikirle başlayalım. Şükür sadece bir eylem değil, imanın en tatlı meyvesi. Gelin bu kavramın önemini anlamak için kutsal metinlere bir bakalım. Kur'an'da bize net bir vaat var. Şükrederseniz nimetleriniz artar. Ne kadar güçlü bir söz değil mi? Peygamberimiz de bu gerçeği onaylıyor, şükrün sahip olduklarımızı nasıl koruduğunu vurguluyor. Peki gerçek şükür sadece teşekkürler demekle olur mu? Gelin işin özüne inelim. Bu noktada Alim Bediüzzaman Said Nursi bize çok daha derin bir pencere açıyor. Yani mesele sadece hediye değil, hediyeyi verenin cömertliğine odaklanmak. İşte şükür ve nankörlük arasındaki o ince çizgi tam da bu odak noktasında beliriyor.
Farka bir bakın. Biri sanatı överken sanatçıyı görüyor, diğeri sadece esere takılıp kalıyor.
Bu bakış açısı bizi tüketici olmaktan çıkarıp tefekkür eden bir hale getiriyor. Şimdi bu derin şükrün Peygamberimizin hayatında nasıl yaşandığına bakalım. İbadete o kadar düşkündü ki ayakları şişene kadar gece namazı kılardı.
Eşi Hazreti Ayşe bu durumu görünce haliyle sormuş. Neden kendini bu kadar yoruyorsun?
Cevabı her şeyi özetliyor. İbadeti bir görev değil, kalpten gelen bir şükürdü.
Anlarız ki şükür anlık bir tepki değil, güçlü bir varoluş biçimidir.
Şükür hem bu dünyayı hem ahireti dönüştüren sihirli bir anahtar gibi. Şimdi sıra sizde. Kendinize bir sorun. Bugün hangi nimet için şükredeceksiniz?